Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şimşek McQueen oyunu nasıl açılır? Gördüğünüz gibi şunu yazacağınız. Şimşek McQueen oyunları oyuna yazacaksınız arkadaşlar. Şu en üstteki seçeneğe tıklıyoruz. Şu. Buna tıklıyoruz. Böyle yerler açılıyor. Şuna tıklıyoruz bak. Şu var ya. Şu oyuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Çok kolay aslında açılması. Müthiş bir oyun arkadaşlar. Bu arada bir video daha yüklemiştim. Bekleyin, açılacak. Şunu bir tık. Ha, açıldım. Gördüğünüz üzere ben bu oyunu sizin için bir kere bir oynayayım. Windows, her tüm bilgisayar falan olmuyor bilmiyorum ama bizimkisi Windows. Böyle türlü açılıyor. Bakın. Bizim bilgisayar bozuk olduğu için böyle şeyler yapıyoruz. Bundan yazılmıyor tabii, bakın. Ya zaten aha klavye düştü. Bunsuz çalışmıyor. Bakın. Bu zor çalışıyor. Çalışmıyor. Açıldı oyunumuz. Açıldı oyunumuz. Şuna basıyoruz. Plakamız ne olsun? İstediğiniz, dur oyunun sesini ben bir kısayım. Büyütme yok mu ya? Neyse. Dur. Sizi şöyle bir kısacağız da kısamıyoruz ki. Buraya kadar getirdik. Plakamız yak. Yak olsun. Şöyle. Yak. Hatta yak. Olsun, yak oldum. Buna tıklıyoruz ki. Şeye tıklayalım bakalım. Büyüyecek mi? Allah Allah. Heh. Şimşek McQueen oyunu bu arada. Sadece basın. Bakın.
Hayır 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 hayır. Buralarda yavaşlıyor. Tekrar ya, tekrar abi. Bak bu olmadı. Bunlarla hareket ettiriyoruz. Bu enter'de de turbo. Şu turbo. Şununla da bu enter. Şimşek McQueen çok hızlı arkadaşlar. Şimşek McQueen'i geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi oynuyorum. Onları toplayacağız. Bak bununla dolacak. Bekleyin, basacağım. Şuna. Tıkladığım gibi uçuyoruz arkadaşlar. Şimşek McQueen şurada gördüğünüz gibi. Ben birinciyim, o ikinci. Hayır. İzin vermeyeceğim. Ya aga be, yenileceğiz. Şimşek McQueen'i geçmek gerçekten çok zor. Sinirlendim artık. Basıyorum gaza. Onlara basarsam arkadaşlar turbomuz gidiyor ve yavaşlıyoruz. Çıkan engellere tık basmamalıyız arkadaşlar. Yak. Motoru yak. Bunlardan para alıyoruz arkadaşlar. Bunlar para. Paraya para para. Turbomuzu kullandık. Bununla da yapabilirsiniz. Püh be, ikinci aldık. Arabamız bu bu arada. Oo, 115. Güzel. Araba şöyle araba. Evet arkadaşlar, arabalarımız bunlar. Bunlar arkadaşlar, ben bununla oynayacağım. 100 100 100 100 100 100. O zaman seni bu yapalım. Tamam. Yarış. Bunu da oynayacağım. Hemencik buna girelim. Böyle istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Daha çok var. Bunlar burada, buralarda oynayacaksınız. Biz bunu da oynayabilirim ama ben bunu da oynayacağım ki. Arabam bu. Neyse hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, ben bunu oynayacağım.